Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. O dersimiz öyle yarıda kaldı. Namaza gittik. Dedik belki kalıyor, kalmadı. Şimdi neyse buradan devam. Ve erade rihlete şitai ve seyf. Şimdi orada rihlete şita ve seyf demişti ya.
Ancak sayfa kaç? Bir.
Sayfanın.
Bu arada rahat tamam.
Ve erade rihlet orada ve ne demişti?
Evet işte o size. Fe'afredu الشتاء والصيف.
Rihlete şitai ve seyf. Bu müfred getirmişti.
Evet.
Asıl musannif bu rihletten rihlete-i şitai ve seyfi kastetmiştir. Orada yani orada idafelidir. Orada nun gitmiştir. Rihleteyniydi. İdafe olunca rihletey. Ama müfred getirmiş.
Nun geçmiş.
Feefrede müfred getirmiş. Niye?
Evet.
Li emnil ilbasi. İltibastan emin olduğu için.
İltibas emin kıldı.
Hani orada bir başka şeyle iltibası olmayınca orada müfred getirmiştir.
Evet.
Biri değilse böyle bir şey oluyor mu? Yani iltibas olmayınca müfred getirilmesi oluyor mu? Evet.
Oluyor oluyor.
Kekavli şairin dediği gibi kulu fi ba'di batnikum. Şimdi batnikum demiş. Normal butunikumdur.
Acaba önce butundur, işte bakın getirmiş.
Ama batnikum demiş.
Müfred getirmiş.
Ha, bunu demiş.
Müfred getirmiş.
Evet. Böyle getirmişlerdir. Ve kuri'e okunmuş ruhlete.
Rehlete, ruh,
Ruhlete biddammi okunmuştur. Rihlet yerine ruhlet de okunmuştur. Böyle bir kıraat de var.
ruhlet okumuş. Var.
Ne demek? Ve hiyel cihetulleti yurhalu ileyha.
Yerhal, yurhalu ile ona rihlet yapılıyor ya.
Yani o tarafa doğru yönelmedir.
Yenilemedir.
Tamam.
Ve tenkiru ve
Ve tenkiru nekire getirmiş. Rihleti nekire getirmiş.
getirmiş.
Ve tenkiru fi cu'in ve havfin pardon.
O nekire getirmiş ikisi.
Cu' ve havfı nekire olarak getirmiş.
Men şiddetima
Evet. Li şiddetihima, çünkü bunların hem korku hem cu' o dönemde o kadar şiddetliydi ki nekire getirmiş.
çok şiddetli ikisi. Açlık evet.
Gaye o şiddetli cu'dan onları onlara yemek vermiş ve onları emniyete kılmış.
Evet. Kurtarmak. Yani et'amehum bir rihleteyni.
Yani et'amehum bir rihleteyn. Onları iki seyahatla
Evet. Taam vermiş.
taam vermiştir. Min cu'in şedidin, o cu' şedid ki kanu fiyâ kablehuma.
Min cu'in şedidin ve kâlu fî kablehuma.
Bunlardan bu ikisinden önce çok şiddetli bir açlık vardı.
Geliyoruz. İndirdiniz.
Ve amenehum min havfin azimin.
Tamam geliyoruz.
Ve onları büyük bir havftan, korkudan da emin kıldı.
Evet.
Ve o korku havfu ashabil fil.
Emin kaldı. Bir de
Fil ashabının korkusundan onlar ne yaptı? Onları emin kıldı.
emin kaldı. O fi tahtifi.
Ev havfi tehattufi fi beledihim ve mesayirihim.
Fi beledihim ve masayirihim. Evet.
Ev havfi tehattufi veyahut o baskın korkularından ki fi beledim, beledlerine yapılan baskı ve mesairim seyahatlarında yapılan baskılardan onları emin kıldı.
Kalsın. Emin kıldı yani.
Öyle bir korku vardı. O dönemde eşkıyalar çoktu.
Korku var. Çok yani.
Akile kanu kad esabetum şiddetun, öyle onlara bir şiddet isabet etmişti ki hatta onlar ta ki ekelül cife, onlar cif leş yani murdar leşi yiyorlardı, yediler.
Kanu geldi. Hatta ekelü ceyfe. Cife. Yaşıyor yani. Mordar. Mordar. Ve izam-ı muhrikati yanmış kemikleri
Vel izamel muharraka vel muharraka, kızarmış kemikler yiyorlardı.
yiyorlar.
Demek ki onlar hem leşi yiyorlardı, o kadar aç idiler, hem de kızarmış kemikleri.
Evet. Kemikleri yiyorlar.
Ama Allah ne yaptı Kureyşlere?
Onlara emin kıldı.
Evet, Kureyşlere bir torpil yaparak onları o sıkıntıdan kurtardı.
Rihlet etti. Kıldı. Ve amenehu min havfil
Bak, ve amenehum min havfil cüzami.
cüzam.
Onlar cüzam hastalığın korkusundan emin kıldı.
Hastalıkta da emin kıldı. Fala yusibahum.
Fela yusibuhum bi beledihim.
Onlarda hiç isabet etmedi.
Onların beldelerinde hiç kimseye isabet etmedi. Ama diğer beldeler cüzam hastalığına boğuşuyorlardı.
Olur. Vardı. Vardı. Ve kîle
Ve kîle denilmiş zalike kulluhu, bunların hepsi niye yapıldı?
dua İbrahim aleyh. Evet.
Bir dua İbrahim salavatullah aleyhi.
Aleyhisselatü vesselam aleyhim. O yapmış
Allah'ın salavatı, rahmeti İbrahim üzerine olsun.
üzerine olsun.
Onun duasıyla bunlar hep bunlara verildi.
Dua.
Gerçekten de Mekke üzerinde İbrahim Aleyhisselam duası vardır. Hani ayette de geçiyor ya.
Evet.
Ve Medine'de de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın duası vardı.
Duası vardı.
O kadar ekonomik krizlere rağmen bu iki yerde kriz olmuyor.
Olmuyor.
Ve min bid'i tefasiri, bid'at tefsirlerindendir. Yani bazı tefsirlerde böyle bid'at şeyler geçmiştir. Ve amenehu min havfin min en tekunel hilafetu fi gayrihim.
Ve amene min havfi men evet. Onlar da harici hilafet olursa yani.
Evet. Min havfin yani min en tekunel hilafetu fi gayrihim. Yani onlardan hilafeti,
Kureyşlerde harici
yani onların bu hilafetin gayrden olduğunun korkusundan onlara emin kılmıştır. Böyle diyorlar. Yani onlara göre diyorlar Kureyşlerden başka artık hilafet kimseye yani geçmeyecek.
gelmemiş.
Böyle bid'at tefsirlerinde böyle şeyler vardır.
Geçmiş. Öyle vardır.
Böyle diyorlar. Hile demiş bu korkudan onları emin kılmıştır.
Evet. Ve kuriya min havfi bi ihfai nuni.
Ve kuri'e min havfin bi ihfa'in nuni.
Nun hafidir burada.
Ne yani?
Min havfi bi ihfai nun.
Ve kuri'e min havfin bi ihfa'in nuni hafif kılarak.
Kalarak.
Yani bu tabi şeydir ha. Normalde min havfin izhar değil mi?
İzhardır.
İzhardır ama ihfa da okunmuştur ha.
Nun burada hafif geldi. Min
Min havfin ihfa da okunmuştur.
İhfa okunmuştur.
Onu demeye çalışıyor ha.
Evet.
Burası biraz böyle şeyli gözüküyor.
Gözükür.
Sanki oradan nünü hafif derken yani ihfa.
İhfadır.
İhfa yapılmıştır.
İhfa tecvid şey yapıyor.
Bazı kıraatlerde böyle vardır.
Burada izhardır, bu ihfa getirir.
Tabi normalde izhardır. Nün sakin h'ye denk gelmiş izhardır.
Evet. İzhardır.
Ama ihfa yapanlar da olmuştur.
Olmuş.
An Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem Men kara'a surete li ilafi Kureyş'ini okursa atahullahu aşra hasanatin, Allah 10 iyilik verecek.
Atallahu bi'adedi
Bi adedi men tafe bil Ka'be ve attekefe
ve i'tekafe biha.
bi adedi men tafe, o Kabe'yi tavaf eden veyahut orada itikaf eden kişiler sayısınca onlara ne yapacak?
Tavaf eder bir Kabe'yi adetleri kadar ve i'tikafe biha şey verecek.
Hasanatlar verecektir.
Verecek. Şu yabani mi?
Ne?
Ha?
Yok.
Jazakallah.